Herkese merhaba. Şimdi boynumu kilitleyeceğiz. Ama bunun için sırrını söylemem. Eğer otuz bin like gelirse bunun üçüncü videosunu da çekerim. Hadi başlayalım. Annem bir, bir şaka yapacağım. Annem buraya gelsin. Anne gelebilir misin? Bekleyelim.
Hadi hadi sen başla.
Şimdi kapatalım. Biraz sonra yine olacak. Evet, şimdi anneme bir şaka yapacağım.
Yanıma gel.
Anne bak. Sen diyorsun aa.
Ay.
Ay! Ne yapıyorsun? Ay! Kızım yapma, boynunu kıracaksın. Ay! Nasıl yapıyor ya? Ya yeter yeter yeter.
<laughs> Tamam tamam.
Beni korkutuyorsun ha.
Tamam.
Arkadaşlar bunun özelliğini eğer otuz bin yüz bin like gelirse bunun devamını çekerim. Bay bay.